Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Xd Plus aldım. E, Xd Plus aldığım için şimdi Xd Plus için e, şimdi bu arkadaşlara istek göndereceğim. İki tane arkadaş alacağım. Sonra onlarla birlikte ne yapacağız sizce? Bugün arkadaşlar onlarla birlikte ve Foxet arkadaşlar kreatörlükte atılmış. Onlarla birlikte arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Onlarla birlikte özel dünya açacağım. Göz çok sevecekler galiba. Çünkü hayatında hiçbir özel dünyaya girmemiş İnsanlar. Kötü insanlar kötü. Bunu anlamazlar. Bizi kötü algılarlar. Onu o zaman özel dünyamı açacağım. Sonunda aldım arkadaşlar. Uzun zamandır hiç alamıyordum. Sonra oluştur. Kendime ait bir dünyam olacak. Hı. Kendime ait bir dünya. Hiç kimse yok. Kimleri davet edeyim? Bunu davet edeyim sonra. Buna göndereyim. Bakalım kimler kabul edecek. Bakalım. La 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 la. Dünyada tekim arkadaşlar. Kimse yok dünyamda. Ve Xd Plus, Plus alırsanız farklı avantajları da var. Reklam izlemiyorsunuz hiç. Ve her şeyin ve görevlerde iki katı veriyor. Mesela dört elmas veriyorlar ve altı yüz altın veriyorlar. Diğer avantajları da şunlar böyle abonelik olduğu için bakın hatta aboneliği iptal et. Teray yüz seksen elmas alabiliyorum. Avatar ismi ve özel bir vurgulama var ve arkadaşlarımı davet edip çok güzel avantajları var. Yani size de Xd Plus almanızı öneririm.
Çok güzel. Yaşasın. Bu arkadaşlar hediye olarak aldım valla. Çok hediye bana. Bu hediye. Mesela şimdi her şey iki katını alırım. Mesela acaba avatar isminde de bir değişiklik oluyor mu ya? İsmi değiştireceğim de o yüzden. Şimdi o zaman isim değiştirme yerine giriyoruz. Bakın. İsmi mavi. Geç çıkış yapayım ayol. Yok, bir oyunda ismi çok güzel ve acaba şunlarda bir şey oluyor. Ben merak ettim, bakayım bir. Ve arkadaşlar meyveci oyunu gitmiş. <laughs> Meyveci oyunu gitmiş. <laughs> Gidelim biraz kuaföre. Yok, ucuzlama falan oldu, çok merak ediyorum. Şimdi ilk şunlara bakacağım. Hastayım arkadaşlar. Sesi biraz kısık gelebilir. Bakın paralar daha yükseğe geliyor. Şimdi bir deneyelim. Ve arkadaşlar bana günlük üç elmas geliyor. O da çok güzel bir avantaj. Yani elmas biriktirmeden elmasınız çoğalıyor. Bakın reklam hiç izlemeden. Ne yaparım? Hemen bin altmışa aldım. Kaptım bin altmış T L'yi. Çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar benim bugünkü video bu kadar da umarım video beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorumlarla like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.